Hello papilerim. Bugün sizlerle beraber e, sıfırlayacağım. Evet, Toca Boca sıfırlayacağım. Çünkü arkadaşlar sıfırlama sebebim benim e, hediye alma yerindeki hiçbir şeyim gözükmüyordu. Sıfırlayacağız ve gözükecek. Öncelikle sıfırlandığını nasıl bilmeyenler için gösterelim. Ay. Arkadaşlar şu sıfırla butonu var ya şuradaki. Ona basıyorsunuz. Sonra buradaki maddeleri okuyorsunuz. Şimdi ben size okuyayım arkadaşlar. Tüm karakterler ve eşyalar Toca Boca, Toca Life ya da Toca Boca World'da World'u ilk açtığınızda buldukları, bulundukları yerlere geri dönerler yazıyor. Yani arkadaşlar ben neyi e, yaparsam, neyi nereye koyarsam onlar geri yerine dönüyor. O zaman arkadaşlar dünyamızı döndürelim ve başlayalım. Etkinlik yapıyordum, parmağımı kestim, canım çok acıyor, uflayabilirim, kusura bakmayın. Yarın bu parmakla nasıl okula gideceğim hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar ben bu karakteri hiç sevmiyorum. Ya okul var ya, lise. Orada var bu karakter. Ve bu çok egoist geliyor bana ya. Hiç sevmiyorum. Sıfırladım. Bakalım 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 bakalım. Bakıyoruz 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 bakıyoruz. Neden hala gelmemiş lan bunlar? Ulan boşuna sıfırladık lan. Sadece bazı şeyler yerinde. E, telefonum da olmuştu. Ulan ben çoğu eşyamı buradan alıyordum ya. Ha cidden telefonumda olmuştu. Şimdi sil baştan yine yapacağız arkadaşlar eşyaların hepsini. Neyse konuşuruz en azından. Parmağımı çok fena kestim. Acısı, acısı şu an içime oturdu. Şuna bir bakayım.
Sadece bu burada ya. Ulan bekle lan. Duracaksınız ha içinde. Sansürlüyorum. Ne kadar sansürleyebilirim acaba? Çocukları ya. Hadi bir de ben sansürlüyorum. Ben söylüyorum. Ben akılsız mıyım? Şimdi sil baştan yine başlamak zorundayım. Why? One minute. Silinmiyor ki. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Arkadaşlar geldim. Sinirim bozuldu ya. Sıfırlamadım mı ulan ben? Sıfırlamadım çünkü. Net sıfırlamadım ya. Net sıfırlamadım abi ben. Kayıtlara bakacağım, sıfırlamadım ben. Net sıfırlamadım. Aptal kafam sıfırlamadı ki.
Umarım sıfırlamışım da, da kendime bu hakaretleri etmemişimdir. Sıfırlamadım çünkü ben. Sıfırlamadım. Salak kafam sıfırlamadı. Kendine salak deme diyebilirsiniz. Ha, bu ses çıkmamıştı çünkü salak kafam sıfırlamadı ki. Salak kafam sıfırlamadı ki. Salak kafam. Bakıyoruz. Bir daha bakıyorum lan oraya. Bir daha bakacağım. Yine sıfırlanmamış olursa bu sefer Toca Boca'nın instasına yazıyorum ha. Yine sıfırlanmamış olursa insta'ya yazıyorum, haberin olsun. Sinirimi bozma istersen benim Toca Boca. Heh. Sıfırlamamışım çünkü aptal kafam sıfırlamamış. Aptal kafam. Yine piki alıyorum. Evimde önceden olan eşyaları bile unutmuşum arkadaşlar. Şunu alıyorum. Şunu alıyorum. Şunu alıyorum. Yine pikim için bu da. Bunu koyuyorum. Bunu koyuyorum. Bunu koyuyorum. Bunu, bunu koyuyorum. Aptal kafam sıfırlamamış ki. Yeter falan diyenler defolsun gitsin. Çıksın lan. Çıkın. Sinirimi bozmayın ama el sümüğü gibi yapıştırırım. Bir duvardan bir duvara, bir duvardan bir duvara yapıştırırım ben. Neden bu kadar sinirli olduğumu sorgulamayın. Size yaptığınız bir şey yapmadım diye hatırlasanız benim gibi cıngarlanırsınız. Bu kadar kızacak ne var diyebilirsiniz. Bu kadar kızacak ne var? Bir de ne yok. Onu da düşünelim. Ben normalde de kızgın bir insanımdır. Koy bakalım anneciğim masaya, ben alıyorum hemen. Şu an cıngarlarım tepemde zaten. Hey heylerim tepem, tepemde. Bana bulaşmayın arkadaşlar. Bana bir şey diyecek olan demesin, tamam?
Bana şu an kimse bir şey demez. Canlı yayın açmış olsaydım birkaç kişi şutlamıştım şu an. Hatta birkaç kişi değil ya. Bana yazan herkesi şutlamıştım oğlum ben. Bana bir şey yazan herkese şu an kızgınım zaten. Hey heylerim tepemde, bana bulaşmak isteyen varsa denesin lan. Deneyin oğlum, bana bulaşma, bulaşmak istiyorsanız, bakın konuşamıyorum da. Bulaşabileceğinizi zannediyorsunuz lan. Eşek başı mıyım lan ben? Neden bu kadar kızgınsınız derseniz sonra başka bir olay oldu, ondan dolayı böyleyim. Ulan hayırdır size lan? Arkadaşıma söylüyorum bu arada, şu an size bir şey demiyorum da izleyen vardır beni arkadaşlarım arasında. Ulan hayırdır lan size? Oğlum ne oluyor? Bunu alıyorum. Ay git. Bunu alıyorum. Bunu alıyorum. Şunu alıyorum. Yerleştirme videosu gelsin istiyorsanız like atıp ay, like atıp abone de olmuyorsunuz zaten. Bu kadar kızgın olma diyebilirsiniz. Abone kaybedersin diyorsunuz. Ben kaybettim. dört aboneden üç aboneye düştüm bakın. dört binden üç bine değil, ona bile üzülmem ben. dört aboneden bildiğimiz dörtten üçe düştüm bir ara. Kuzenim beni takipten çıktı. Sebep ne? Takip etmiyorum onu diye. Ulan hayırdır sana? on bin, üç bin abonesi olanlar beni takip etse bana yeter o. Abla şu an başka bir şeye sen kızgınsın diyebilirsin. Başka bir olay var, onu sonra anlatırım arkadaşlar size. Ya bir arkadaş var, beni ikide bir satıyordu, ona kızgınım. Çok normal falan diyenlerin ağzına bir tane şapırdatacağım. Şapacağım.
Satıyormuş. Gerizekalı pislik. Şimdi ben böyle yapıyorum diye de beni normalde de kızgın biri zannedebilirsiniz. Ben normalde kızgınımdır ama beni sinirlendiğiniz sin, bak sinirlendirdiğinizde kızgınımdır ben. Beni sinirlendirmeseniz, düzgün anlaşsak ben hiç kızgın olmam. Beni tanıyan gidin herkese sorun Aden normalde kızgın biri mi diye. Derler ki arada bir kızgın. Çünkü ben cidden o kadar fazla kızgın olan biri değilimdir normalde. Beni ne zaman biri kızdırır o zaman benim hey heyler tepeme gelir. Benim hey heylerim normalde sakin. Beni kızdırmasanız hey heylerimin tepemde olmaz. Kızdıranlar da buradan bir şey söylerdim de normalde söylemiyorum yasak diye. Bazı cümleler hakarete geçtiği için söylemem yasak. Yasak olmasa ben neler neler derdim de işte. İlk yasak. Benim ettiğim çoğu küfür zaten ebeye kadar gittiği için iyi ki edemiyorum. Sonraki partta görüşürüz arkadaşlar.